Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox YouTube Simulator oynuyoruz. Simulator denemez de. YouTube editörlük oynuyoruz. Ben böyle diyorum bu oyuna. Ve az önce oyunu bug'a soktum arkadaşlar. Biraz para geliyor yemin ediyorum. Bir dakika. T desem. Evet. Bug'tan çıkarttık. Ve şimdi arkadaşlar kasa alacağım. Ben oyun dışı 100.000 plaket kazandım bu arada. Şu 3500'lükten alalım. Nova PC 1000 lira. Hangisini alsam ya? 3500 lira alayım. Bir şey olmaz. Dur bir dakika, şuradan almayayım. Monitör almadık oğlum. Monitör almadan gidiyorduk. Lan mouse da alalım. Arkadaşlar şu an siz bilmiyorsunuz ama ben çok iyi bir ev yaptım. Ay ev demişim. Ev değil de şey, oda yaptım. Odayı tasarladım. Odayla ilgili şeyler yaptım. Oda yani odalıktan çıktı oğlum. YouTuber odasına dönüyor yemin ediyorum. Bunu da alayım. Ve arkadaşlar bakın telefon kazandım. Biraz kazanayım. Arkadaşlar ben biraz para kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bir şeyler almaya devam ediyoruz. <coughs> Oha, SP'ye ulaşmışlar. 40 elmasım var ya. Ama param yok. Neyse arkadaşlar upgrade'lendirelim eşyalarımızı. Zaten videonun sonuna geleceğiz. Evet, benim ayarlar kötü arkadaşlar. Kapıya doğru yürüdük. Ama kapı dediğim harbi kapı. Kapıya doğru yürüyoruz oğlum. Biz sapık mıyız oğlum? Bir dakika. Bu nasıl 20.000 oluyor oğlum? Aa, sinirim bozuldu yemin ediyorum. Ama param var. Geldim. Ama burada bir şey alamıyorum. Tövbe. Aa, Blue Mouse. Blue Mouse. Şunlara bakayım ya. Ya abi yemin ederim sinirim bozuldu ya. Evet. Blue Mouse alacağım. Mavi mouse alacağım. İsmi böyleymiş. Neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Like, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Eğer 100 abone olursak SMP videosu söz gelecek. Hatta SMP dediğim ablam, ben ve bilmediğiniz başka kişiler. Ve video bu kadar olmayı unutmayın. Like, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. İkinci söyleşim. Bye. Bye.